Ne avunur gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu, bitti mi o sözün? Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Ne güzel de duruyor resmin duvarda, sanki bana gel diyor çok uzaklarda. Ne güzel de duruyor resmin duvarda, sanki bana gel diyor çok uzaklarda. Soruyorum seni ben bütün kuşlara, belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Soruyorum seni ben bütün kuşlara, belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Bu dünyada en mutlu beni sen ettin. Mutluluk ikimizin diyerek beklettin. Ağlamaklı bir halde beni terk ettin. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Bu kadar ya, yeter.